Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Flutter'da Firebase'e resim gönderme dersimize devam ediyoruz. Bu dersimizde global değişken tanımlayacağız. Global değişken ne demek? Şöyle stateful widget'ı bir küçülteyim. Şimdi ben eğer arkadaşlar şu stateful widget'ın içinde şu state'in içinde bir değişken kullanırsam şu kısımlarda public olur ve bu stateful'a özel yerlerde kullanabilirim. Ama eğer ben başka yerlerde de kullanacaksam o zaman global değişken kullanacağım. Nerede kullanacağım? Şu stateless'ın altında, şöyle aşağı alayım, stateful'un üstünde. Global değişken diyeyim. Stateful harici yerlerde kullanacağım için bu şekilde tanımlıyorum. Bir tane dosya değişkeni file resim olsun. Bir tane de string. Bu arada şu file'ı kütüphane istiyor. Import dart io diye kütüphanesini ekletiyorum. Ya da bir kontrol Z yapayım. kontrol Z. Şu file deyip tab tuşuna basarsam dart io'yu kendi ekliyor. Şimdi resim diye dosya değişkeni tanımladım. Bir tane de string resim yolu tanımlayacağım arkadaşlar. String resim yolu, bu Firestore'da nereye kaydetsin yolu ona göre ayarlayacağım. Resim yolu. Şimdi arkadaşlar set state diye bir şey duydunuz mu bilmiyorum, ancak hiç duymamışsınız gibi anlatacağım. Şimdi bu stateful widget'ların içinde değişkenler, adı üstünde değişken, sürekli bir değişme ihtimali varsa buradaki değişme ihtimalim ne? Bir açarım galeriyi, bir resim seçerim, diğerinde açtığımda diğerini seçerim. Her değiştiğimde değişkenin değişme ihtimali var. İşte bunu set state, durum ayarlama diye tercüme edebiliriz. Stateful'a uyarlayan, a değişkenin değişiyor diye ona haber veren olay set state. Şöyle tab tuşuyla otomatik geliyor. Set state ile sürekli stateful widget'ıma bildirimde bulunuyoruz ki bak senin değişkenlerin değişiyor diye. Ben şu galeriden aldım, seçilen resim yaptım. Şu resim değişkenimi eşittir seçilen resim yapıyorum. Resim yolunu da resim yolunu da Base name resim resim nokta path, yani resmin telefondaki yolu şeklinde ayarlıyor. Burada hata veriyor. Niye? Bunun sebebi kütüphanem ekli değil. Path diye bir kütüphane eklemem lazım yolla ilgili bir şey olduğu için. Import path diye tıklayınca şu aşağıdaki path path nokta dart kütüphanesini ekleyince şu an burası da düzeldi. Şimdi şu scaffold'un altına geliyorum. Orada da minik bir ayar yapıp bu dersi bitireceğim inşallah. Hatta arkadaşlar, bu dersi burada bitirelim. Çünkü şimdi o minik ayarı yaparsam diğer dersten kopuk olacak. Başlayıp bitirmemiş gibi olacağız. Bir sonraki derste devam edelim inşallah. Bu dersimizde ne yaptık onu kısaca hatırlayalım. Global değişkenler tanımladık. Ve şu set state'in içinde set state neydi? Stateful widget'a değişken değiştiği zaman bak değişkenlerin değişiyor diye uyaran yöntem. Ee, global değişkenimize galeriden seçilen resmi aktardık ve resim yolu olarak da resmin yolunu tanımlayıp string bir değişkene aktardık. Bu string değişken de global. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.